Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Youtubers Life'ın hilesini göstereyim sizlere arkadaşlar. İnşallah yardımcı olurum şimdiden. Ee, bunu diyorum. Ve hemen hileye geç, geçmeden önce size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda pek video gelmedi. Bunun nedeni de bilgisayar bana yasaktı arkadaşlar. Yani o yüzden kullanamıyordum. Hala yasak da ben bazen işte e, izin veriyorlar. Ben de işte çekemiyorum yani çok kısa bir süre izin verdikleri için yapamadığım için. Şimdi iki üç dakikalık bir video hemen buldum ve çekmek istedim arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedim. Siz de hileyi kullanabilirsiniz. Hem hemen hilemize geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan ben zaten size aşağıda indirme linkini vereceğim. Orada değil de oyunlara koymuştum herhalde. Aynen Youtubers Life versiyon sıfır nokta yedi nokta üç trainer falan filan diyor. Oralar boş verin. Altta linkini vereceğim winner olarak. Oradan da yapabileceksiniz arkadaşlar sizler şimdi. Ee, ben bunu açtıktan sonra şimdi bir kapatacağım, sonra tekrar geleceğim. Çünkü Bandicam'de kaydedemiyorsunuz arkadaşlar. Aynı aynı anda hem ekran görüntüsü alarak hem de oyun görüntüsü alarak. O yüzden hemen durduruyorum arkadaşlar ve geri geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim ama maalesef ki oyunum açılmadı. Çünkü e, Bandicam'i başlattığım, başlattığımda crash veriyor oyun arkadaşlar. Bundan dolayı da sizden çok çok özür diliyorum. Bu arada gerçekten ve gerçekten bu hile işe yarıyor arkadaşlar. Kanıtımı hatta videonun sonunda belki de şey olarak atabilirim paramı. Ee, neydi onun adı? Şey, ekran görüntüsü alıp atacağım arkadaşlar. Yani orada bakarsanız gerçek olduğunu anlarsınız. Yani bu durumdan dolayı çok çok özür diliyorum sizden ama maalesef ki o size nasıl yapıldığını anlatabiliyorum. Şuradan kısa bir özet göstereyim. Burada hilenin burada arayüzünde şey var. Nasıl diyeyim sizlere? Hotkeys ve chat var arkadaşlar. F bire basıldığında size bazen bir iki kere basmanız gerekebiliyor. Ben de öyle olmuştu. Yani olmazsa bir ses gelmesi lazım böyle. Kabul, kabul etme sesi geliyor. Inf money diyor. Ondan sonra alıyorsunuz böyle paranız on milyon oluyor. F ikide de e, inf enerji yazıyor. Yani enerjiniz hiç bitmiyor. F üçte de hiç acıkmıyorsunuz yani. İşte böyle arkadaşlar. Maalesef ki size gösteremiyorum. Burada da mute deyince susuyor herhalde. Denemedim. Hilemizi de kapatalım şöyle. Evet arkadaşlar, birinize teşekkürler. Abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve videonun altında açıklama kısmında linkin, hilenin linkini vereceğim ve videonun şimdi hemen ekran görüntüsünü sizlere atacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.